Camdaki Kız dizimizin yeni bölümünde, bizleri yine heyecan dolu sahneler bekliyor. Nalan bu zamanın aksine, ayakları üzerinde dimdik duran bir kadın haline gelecek ve kendisi yüzünden Türkan'ın bir damla gözyaşı dökmemesi için elinden geleni yapacak. Her ne kadar Türkan ben kocamdan boşanmak istemiyorum abla diyerek, Hayri'nin Nalan'la olmasını engellemeye çalışsa da, maalesef Hayri Türkan'ın bu yaptıklarından sonra, her zamankinden çok Türkan'ın üstüne giderek hakaretler edecek ve elbette soluğu Nalan'ın yanında alacak. Ama Nalan Hayri'nin güzelce bir haddini bildirerek yerinin ailesinin yanı olduğunu söyleyecektir. Hayri bir süre daha kendini affettirmek için uğraşacak, fakat yapacakları her şey anlamsız olacaktır. Nalan elbette ki bu süreçte Hayri'ye olan aşkından dolayı çok yıpranacak ama kalbine taş basarak yoluna devam etmeyi seçecektir. Anlayacağınız ortalık epey bir karışacak. Analiz videomuzun sonuna geldik. Daha fazla analiz videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayın.